Üç,
Tanrım, lütfen Rishi'nin buraya gelmesine izin verme. Bana ne olursa olsun ama lütfen Rishi buraya gelmesin.
iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gördün mü Lakshmi? Hem geri hem de ileri saydım. Ama kahramanın hala gelmedi. Bu ne demek biliyor musun? Bunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Bu onu sevmediği anlamına geliyor patron.
Ve
Ve kaçtığı anlamına geliyor.
Moniş'in elinden kimse kurtulamaz. Beni anladın mı?
Affedersin patron. Yanlışlıkla söyledim.
Bu şu anlama geliyor. Onun kocası burada. Ama yine de gelmedi.
Tanrı ona akıl vermiş. Ve ben de buraya gelmesini istemiyorum. Neden biliyor musun? Çünkü acı çektiğini görmek istemiyorum. Ve eğer buraya gelirse onun canını yakacağını biliyorum. O yüzden Tanrı onu buraya göndermeyecek. Ama bu yüzden sakın onun bana değer vermediğini düşünme.
Ne diyor bu kadın? Aşıkların dilinden hiç anlamıyorum.
Anlayamazsın zaten. Çünkü bunun için kalp gerekir. Sevgiyi anlamak için bir kalbinin olması gerek. Ama sende kalp yok ki. Eğer olsaydı onca insanın canını almazdın. Eğer kalbin olsaydı insan olurdun, canavar değil.
Benim de kalbim var. Ben de sevebilirim. <laughs> Ama kendimi. <laughs> Bu kadar yeter. Biraz da iş konuşalım. Senin işini bitirelim. Artık ölme zamanın geldi. Çünkü Moniş'e karşı çıkmanın ölmek anlamına geldiğini herkes bilmeli. Ve ikinci mesaj polise ve hükümete gidecek. Taleplerim yerine getirilmezse buradaki herkes aynı kaderi paylaşacak. Aslında bu oyuna Rishi'nin ölümüyle başlarım diye düşünmüştüm. Ama o gelmedi. Önemli değil. Senin canın onun, onun canı senin. Hadi, seninle başlayalım.
Hayır! Lakshmi yenge!
Hayır Ahana, dur, hayır.
Lütfen yapmayın!
Ahana yapma lütfen.
Anne!
Hey! Lakshmi'yi bırak. Benimle konuş, tamam mı?
Ayuş.
Erkek erkeğe.
Ayuş dur. Ayuş.
Benimle konuş, kafanı kıracağım.
Hayır. Hayır.
Hayır lütfen.
Ayuş.
Her ne kadar Rishi'nin hayatından çıkmasını istesem de ölmesini istemedim. Onun ölmesini istemiyorum.
Moniş lütfen, lütfen, lütfen bırak onu. Sana yalvarıyorum ablamı bırak lütfen.
A- abla, abla.
Lütfen bırak onu lütfen.
Lütfen ablamı bırakın. Abla, sakin bırak.
Abla.
Buradayım ben. Lakshmi'ye zarar verme. Beni çağırdın ve ben de geldim. Lakshmi'den uzak dur.
Rishi.
Bravo Rishi, bravo. Meğer aşkınız gerçekmiş. Birbirinizi kurtarmanın bir yolunu buluyorsunuz.
Evet, buluyoruz. Tamam, tamam. Moniş, bak. Şimdi Lakshmi'den uzak dur. Beni çağırdın ve geldim. Konu neyse benimle konuş. Hadi.
Hey! Patronla konuşurken saygılı ol. Ona Moniş abi diyeceksin. Moniş abi.
Moniş abi, lütfen sana yalvarıyorum. Lütfen Lakshmi'ye zarar verme. Hı?
Sen bana emir mi veriyorsun? Kimi öldüreceğimi sen mi söyleyeceksin? Hepsini öldüreceğim. Teker teker. Herkes ölecek ama hepsinden önce seni öldüreceğim.
Hayır. Rishi'ye bir şey olmasına izin veremem. Ne olursa olsun onu kurtaracağım. Onu... Ah!
<laughs>
Sen kör müsün? Bir de utanmadan gülüyorsun. Aptal adam.
Sensin aptal. Görmüyor musun? Bıyıklı kocaman bir adam geliyor. Bunu nasıl göremiyorsun ha?
Balvinder kendine gel. Sana söylüyorum yoksa seni mahvederim. Aptal adam.
Dur tamam dur. Bu çok önemli.
Sen benim elimi tutmayı nasıl cesaret edersin pis adam? Bu ne cüret?
Ne oldu? Sana dokundum diye zehirlendin mi yani? Yoksa akrep mi soktu? Benim verdiğim içeceği içiyorsun. Benimle ortak olup kötü şeyler yapıyorsun. Ama sana dokundum diye gelip tokat atıyorsun. Niye?
Tokatla kurtulduğun için şükret. Yoksa seni öldürebilirdim, anladın mı?
Şimdi anladım. Sorun sende değil. Sorun senin kanında.
Öyle mi?
Baban da aynı, annen de aynı, sen de aynısın.
Balvinder! Yapma!
Bana bak. Ben senden daha çok bağırabilirim. Ben senin ne sevgilinim ne de aşıklarından biriyim. Ben serseriyim. Mahallede herkes bana saygı duyar. Ben sıradan şeylerden hoşlanmam. Ben güzel şeyleri severim. İşte bu yüzden Lakshmi'yi seviyorum. Sana dışarıda da söyledim, içeride de söyledim. Lakshmi senden yüz kat daha güzel, tamam mı?
Hayır.
Rishi Lakshmi'yi kurtarmaya gitti. O da teröristin açıklamasını duydu. Rishi'ye bugün öleceksin dedi ve bugün ölecek.
Balvinder!
Bana el kaldırma. Sinirini ya da öfkeni başkasından çıkar. Eğer bir daha bana el kaldırırsan o elini kırarım Malişka.
Seni...
Buraya seni kurtarmaya gelmiştim. O yüzden elini tuttum. Burada ölmeni istemiyordum. Ama Rishi bugün ölecek Malişka. Babana söyleneni yapsan iyi edersin. Bu senin ve Rishi'nin ruhuna huzur verir. Ha, bir şey daha. Her sabah yoga yap. Aklın biraz sakinleşir çünkü hararet yapmış.
Hayır. Rishi...
Neden öyle hızlı koştun? Bak bileğin burkulmuş işte. Kendine hiç dikkat etmiyorsun. Şimdi iyi misin babaanne? Söyle babaanne, iyisin değil mi?
Sadece bir şekilde iyi olabilirim. Bütün ailemi sağ salim karşımda gördüğümde, gördüğüm kabus gerçek çıkmayınca ancak o zaman iyi olabilirim.
Ama merak etme. Seni öyle kolay kolay öldürmeyeceğim. Senden almam gereken bir sürü intikam var. Önce onu halledeceğim. Duman bombası attın. Adamlarıma vurdun. Bu insanların kaçmasına izin verip bana silah doğrulttun. Seni acıdan kıvrım kıvrım kıvrandıracağım. Ve sonra sıra polis teşkilatı ve hükümete gelecek. Balram!
Evet patron.
Bu adamın içi öfkeyle yanıyor. Onu soğutalım.
Aman tanrım, Lakshmi'ye bir şey olmamış. O zaman Rishi gerçekten de... Hayır, hayır. Baba, Rishi... Rishi nerede?
Malişka, sen, sen buraya nereden geldin?
Sen. Mutlu musun? Mutlu oldun mu? Hoşuna gitti mi? Bugün senin yüzünden bütün ailemin hayatı tehlikede Lakshmi. Ve senin yüzünden Rishi'nin hayatı da tehlikede. Rishi! Rishi!
Hey dur! Yürü.
Rishi, Rishi lütfen, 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 lütfen korkma, sana bir şey olmayacak. Buna izin vermeyeceğim. Hem senin burada ne işin var? Neden geldin? Gelme dedim ama şu Lakshmi için geldin.
Sakın sakın korkma, tamam mı? Ben bir şey yapacağım. Lakshmi, hani sen çok yüceydin? Sürekli numara yapıp duruyorsun. Aileyi çok sevdiğini söylüyorsun. Söylemiyor musun? O zaman bugün sevgini göstersene. Senin sevgin nerede? Söyle onlara seni öldürsünler ve diğerlerini de bıraksınlar.
Sen ne sanıyorsun? Sence onlara söylemedim mi? Bunu onlara defalarca kez söyledim Malişka. Onlara resmen yalvardım. Lütfen. Lütfen. Eğer benimle bir sorununuz varsa benim canımı alın. Lütfen. Gerekiyorsa beni vurun ama Rishi'yi ve ailemi bırakın. Lütfen. Onları bırakın. Lütfen.
Hanımefendi, şarkı söylesenize. Neden boşu boşuna ağlıyorsunuz ki?
Burada hava çok rahat, çok serin ve birazdan Rishi de serinlemeye başlayacak. Sen de biraz sakinleş.
Ne manzara ama. Harika. Bir kahraman. İki kadın. Çok eğleneceğiz. Komiseri arayın.
Polis teşkilatına katıldığımda bir yemin etmiştim. İnsanların hayatını koruyacaktım. Bunu böyle mi yapacağım ha? Elimiz kolumuz bağlı bekliyoruz burada ve vatandaşlarımız orada ölüyor. Şu izni bir alalım da teker teker bütün teröristleri öldüreceğim.
Amirim, eğer birkaç dakika içinde izin vermezlerse hepsini vuralım.
Amirim, amirim, şu an hattalar.
Evet söyle.
Kızgın değil misin? Bence olmalısın. Onca insanın hayatı benim elimde. Beni öldürmeyi planladığınızı biliyorum. Sen beni çocuk mu sandın? Ama buna izin vermeyeceğim çünkü Rishi Oberoi, şehrinin en aranan adamı, şehrin yıldızı. Şu anda benim elimde. Ve yaşaması ya da ölmesi bana bağlı. Geçen her dakika ölüme daha da yaklaşıyor. Zaman azalıyor komiser. Taleplerimi bir an önce yerine getir, yoksa onunla birlikte diğerlerinin de işini bitiririm.
Dur, sakın yapma. Bana biraz zaman ver. Sana söyledim, seninle anlaşmak istiyoruz. Taleplerini yerine getirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bak, böyle şeyler zaman alır. Ama o zamana kadar içeride mahsur kalanların hiçbir zarar görmesini istemiyoruz, tamam mı?
Tamam. Öyle olsun. Size zaman vereceğim ama sabrımı kaybetmeden önce beni aramazsanız size Rishi'nin cesedini gönderirim.
Ve ondan sonra her beş dakikada bir bir ceset göndereceğim. O zaman hükümetin ve sen beni dinlemediğinize pişman olursunuz.
Moniş artık durmayacak.
Alo, söyle.
Müdürüm, çok zaman geçti. Moniş tamamen aklını kaçırdı ve her şeyi yapabilir.
Tamam, sen onu arayıp taleplerini gözden geçirdiğimizi söyle.
Müdürüm, bunu ona söylemediğimi mi sanıyorsunuz? Müdürüm, bunu istemiyorum ama o adamları serbest bırakmalıyız. Lütfen bize izin verin, içeri girelim ve Moniş'le birlikte diğer hepsinin işini bitirelim.
Sana hayır dedim. Dinle, eğer içeri girerseniz içerideki insanların hayatı tehlikeye girer. Bilmiyor musun?
Biliyorum müdürüm. O yüzden karar veremiyorum. Ama şu an yapacak başka hiçbir şey yok.
Yani elimizde hiç seçenek yok mu?
Sadece bir tane var müdürüm. Teröristleri serbest bırakacağız.
Delirdin mi sen? İçerideki birkaç kişi için endişeleniyorsun. Bir de teröristler serbest bırakıldıktan sonra ne olacak? Çıkınca herkesi öldürürler. Onları idama mahkum ettik. Bunun intikamını alırlar. Bir yeri patlatırlarsa o zaman ne yapacağız? Bir düşünmeye çalışsana.
Biliyorum efendim ama Moniş'in ne yaptığını hayal bile edemezsiniz. O Rishi Oberoi'nin boynuna ilmek geçirdi. Ve içerideki herkesi öldürmekle tehdit ediyor efendim. Ve böyle bir şey yaparsa bırakın vatandaşları, biz bile kendimizi affedemeyiz.
Beni dinle. İçişleri Bakanlığı'yla konuşacağım. Bu benim verebileceğim bir karar değil.
O zaman ne yapalım müdürüm?
Bana biraz zaman vermelisin. Bu sırada onu konuşturmaya devam etmelisin. Sonra ne yapacağımıza karar veririz. Dikkatli ol.
Bu flash haber. Çabuk kamerayı aç. Başlıyoruz. Şu anda adliyenin dışındayız. Moniş ve diğer teröristler hala binanın içindeler. Oberoi ailesi de dahil olmak üzere birçok insanı rehin aldılar. Demin aldığımız istihbarata göre Rishi Oberoi'nin boynuna ilmek geçirdiler. Ve terörist lideri Moniş eğer talepleri yerine getirilmezse Rishi Oberoi'yi öldüreceğini söyledi. Oberoi ailesini teker teker öldüreceğini belirtti.
Hey! Kamerayı indirin. Sen delirdin mi? Bütün gerçeği biliyor musun? Saçma sapan yalanlar söyleyerek insanları korkutacaksınız değil mi? Siz sadece reyting düşünürsünüz. Şimdi git buradan.
Gidin buradan. Kamerayı mı istiyorsun? Şimdi kameranı kıracağım. Kaybol. Aptallar.
Onlar Rishi'yi asa, asacaklar. İçerideki herkesi öldürecekler. Tanrım, Rishi'ye bir şey olmasın.
Hey hakim! Hadi, zamanı geldi. Beni dinleyin. Şimdi kararı ben vereceğim. Üç yoldaşım kısa zaman içinde serbest kalmazsa hepinizin cesedini onlara göndereceğim. Teker teker hepinizin cesedini dışarı atacağım.
Tanrı dualarına bir an önce cevap versin babaanne. Yoksa çok kötü şeyler olacak. Her şey sona erecek. Her şey berbat olacak.
Sen gülüyor musun?
İnsan böyle durumlarda gülerse aklı normale göre daha hızlı çalışırmış. Öyle diyorlar işte. Aklıma iyi fikirler geliyor. O yüzden gülüyorum.
Vay Rishi Oberoi vay. Hala buradan çıkabileceğini mi düşünüyorsun ha? Gerçekten de çok cesursun. Ama bir kere daha yanlış zaman. Son kez söylüyorum. Oberoi ailesi. Rishi'yi gülerken görmek isteyen varsa ona son bir kez baksın. Çünkü bir daha hiç gülemeyecek. Çünkü bir daha hiç yaşamayacak.
Abi, sen komiseri tanımıyor musun? Konuş onunla. Söyle adamlarını serbest bıraksınlar. Söyle ki Rişimiz, Rişimiz kurtulsun ne olur.
Ne? Sen ne dedin? Söyle. Komiser senin arkadaşın mı? <laughs> Bunu bana neden daha önce söylemedin? Tamam. Bakalım arkadaşın aileni kurtarmak için bir şey yapacak mı? Ha bu arada üç yoldaşım serbest kalsa bile oğlunun yaşayacağını sanma. Onu mutlaka öldüreceğim.
Rishi!
Eğer onu bırakırsam bütün itibarım mahvolur. Herkes Moniş'e silah doğrultmasına rağmen kaçmayı başardı der. İnsanlar benden korkmayı bırakır ve ben buna izin veremem. Namım yürümeye devam edecek. O yüzden onu öldüreceğim.
Hayır. Olamaz.
Bunu kim yaptı?
Tanrım, Malişka kafayı yemiş. Adam zaten sinirli, onu daha da sinirlendiriyor. Kendini de öldürtecek, bizi de. Hayır.
Sana bunun hesabını soracağım.
Hayır.
Hey, ona dokunma.
Hayır, hayır, yapma, yapma abla.
Hayır, hayır. Hayır, hayır. O sinirle hareket etti. Ona bir şey yapma.
Bu ne saçmalık? O kadın senin kocanı baştan çıkarmaya çalışıyor, göremiyor musun? Düşmanını da mı kurtaracaksın?
Ne yaparsa yapsın. Kimsenin canından daha önemli olamaz.
Gördünüz mü hakim bey? İşte. İşte Lakshmi bu. Düşmanının bile ölmesini istemiyor. Ve siz masum insanların yemeğini zehirlediğini mi düşünüyorsunuz? Ciddi misiniz? Onun suçsuzluğunu görmek için daha ne kanıt istiyorsunuz? Lütfen efendim, onu beraat ettirin. Lütfen.
<laughs> Ayuş, sen ne konuşuyorsun? Hala buradan kurtulabileceğimizi mi sanıyorsun? Ablamın davasının devam edeceğini ve beraat edeceğini mi? Hayır. <laughs> Eniştem, ablam, hepimiz, hepimiz öleceğiz.
Öyle mi dersin? Kurtulamayacak mıyız? Peki. Tamam o zaman. Tamam efendim. O zaman kararınızı şimdi verin. Şimdi şu anda Lakshmi'nin suçsuz olduğunu açıklayın. En azından öldükten sonra kimse Oberoi ailesinin gelininin suçlu olduğunu söylemesin. Onun masum olduğunu söyleyin. Lütfen. Moniş Bey, son bir, son bir iyilik yapın. Sadece bir dakika sürecek. Sadece bir dakika. Hakim Bey Lakshmi'yi beraat ettirdikten sonra bizim içimiz rahatlayacak. Zaten öleceğimiz kesin. Ondan sonra istediğinizi yapabilirsiniz. Lütfen Moniş Bey. Sadece bir dakika. Bir dakika. Lütfen.
Hikayemi anlatacaksın. Peki tamam. Anlat da eğlenelim.
Şey, aslında ben sadece hakimden Lakshmi'nin yemekleri zehirlemediğini söylemesini istiyorum. O masum. Sadece bunu söylemesi yeterli. Bir dakika bile sürmez. Lütfen, lütfen Moniş Bey. Hakim Bey söyleyin lütfen.
Burada hakim benim. Kararı ben vereceğim. Tamam. O hiçbir şey yapmadı. Beraat etti. Oldu mu?
Yani pek olmadı. E, hakim o. Sizin söylemeniz ne işe yarar ki Moniş Bey?
Ve sen küçük boy. Senin kararını şimdi burada vereceğim. Hemen bir ateş yakın.
Hayır. Ba- bak sen bunu yapamazsın. Bu çok yanlış. Böyle bir şey yapamazsın, tamam mı? Tamam peki peki özür dilerim. Ben bir hata yaptım. Beni affet. Şimdi oldu mu? Ben, ben, ben şimdi...
Benim kitabımda affetmek yoktur.
Lütfen Moniş Bey, biliyorum çok konuşuyor. Kafadan kontak yani iyi değil. Ama lütfen onu yakmayın lütfen.
Lütfen bırakın onu, lütfen.
Hayır.
Bu harika. Bir sürü barutumuz var. Burayı havaya uçurmak için fazlasıyla yeterli.
Hayır lütfen.
Neden titriyorsun ufak boy? Söylesene. Bütün bunlar senin için mi sandın? Onların aşkı zaten kalbini yakıyor. Yanmış bir şeyi yakamam. Bütün bunlar. Bütün bu kağıtlar bugün çok işime yarayacak. Onca zamandır mahkemede çürüyüp duruyorlardı. Duruşmalar erteleniyordu. Ama ben prosedür bilmem. Doğrudan karara geçerim.
Hey, siz ne yapıyorsunuz?
Ne? Hayır.
Kendisi özgür kalmayacak ama ruhu mutlaka özgür kalacak.
Hayır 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 lütfen lütfen. Senin sorunun ne Malişka? Baksana senin yüzünden ne oldu? Onu neden sinirlendirdin? Neden böyle şeyler yapıyorsun?
Evet Malişka, durumun ne olduğunu görmedin mi? Kafasına dosya atman ne işe yaradı?
Ha, evet, ne sandın? Kafasına dosya atınca ölecek miydi?
Kesinlikle öyle. Senin yüzünden Rishi abinin hayatı tehlikede. Aptal kadın.
Böyle olacağını düşünmedim. Siz neden?
Sizin sorununuz ne ha? Neden Malişka'ya bağırıyorsunuz?
Ne? O...
Bizi bu duruma kim düşürdü biliyor musun? Lakshmi.
Aynen öyle. Lakshmi yüzünden mahkemeye geldik. Eğer buraya gelmeseydik başımıza bu musibet gelmeyecekti.
Evet. Hem bunda abartılacak ne var Ayuş? Malişka Rishi'yi çok seviyor. Duygularına yenik düştü.
Aynen. Burada esas suçlu Malişka değil, Lakshmi.
Lakshmi ailemize uğursuzluk getiriyor. O kız lanetli ve bugün bu yüzden hepimiz burada mahsuruz.
Sen ne diyorsun Nilam? Malişka aptal ama sen böyle şeyler söylemeden önce düşün.
Yeter! Aile dramanızdan bıktım artık. Şimdi gerçek dram başlıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.